Sevgili gençler merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Fonksiyon grafiklerinde öteleme simetri kısmıyla karşınızdayım. Bu sefer ikinci testi çözeceğiz arkadaşlar. İkinci testte farklı farklı öteleme simetri olaylarından bahsedeceğiz. İlk etapta bakın yine karşınızda bilgi notu yer almakta. Bakalım canlar bilgi notunda neyden bahsediyor? K elemanı reel sayı olmak üzere demiş. Y eşittir fx fonksiyon grafiğinde görüntü kümesinin tüm elemanları K ile çarpılsa Y eşittir K çarpı fx fonksiyon grafiği elde edilir demiş. Evet, gerçekten canlar öyle. Zaten bize görüntü kümesi veren fx fonksiyonu burada kendisi. Bütün görüntü kümesindeki elemanlar K ile çarpılması gerektiğinden dışarıda bir K katsayımız olacak arkadaşlar. K ile bir genişletme işleminde bulunacağız. Yorumunu bakın yapabiliyoruz. Bu bilgiler ışığında birinci soruyla başlayalım. Tanım kümesi A, değer kümesi reel sayılar olmak üzere f A'dan R'ye fonksiyonu y eşittir x fonksiyonu için f A eşittir eksi 2 4 kapalı aralığı arkadaşlar verilmiş. Yani görüntü kümesini bakın bize vermiş. Bu durumda 1 bölü 2 çarpı fx fonksiyonunun görüntü kümesinde kaç farklı tam sayı vardır şeklinde bir soru sormuş. Yani aslında bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Var olan görüntü kümemizi ne yapacağız arkadaşlar? Tek tek bütün elemanları, görüntü kümesinde yer alan bütün elemanları aslında 1 bölü 2'ye çarpacağız anlamına geliyor bu. Yani misal bu eksi 2'ye gideceğini artık bakın 2'ye bölünecek. 4'e gideceğini 2'ye bölünecek. Dolayısıyla yeni görüntü kümem benim nasıl elde edilir? Eksi 1'e 2 kapalı aralığı şeklinde karşıma çıkacaktır. Diyor ki 1 bölü 2 çarpı x fonksiyonun görüntü kümesinde kaç farklı tam sayı vardır? Arkadaşlar hemen yazalım değil mi? Eksi 1 var. İşte az sayıda zaten tam sayılar. Hemen sayabiliriz. 0, 1 ve 2 var. Dolayısıyla 4 tane olduğunu bakın gayet söyleyebiliriz. Bu nedenle cevabımız deniz seçeneği olarak karşımıza çıkmış oluyor. Devam ettik canlar ikinci sorumuzda. Bize y eşittir fx fonksiyonun grafiğini vermiş. Bizden istediği şey, dikkat edin bakın, 2 fx fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir şeklinde bakın bizlere bir soru sormuş arkadaşlar. Şimdi bakın bunu yorumlayacak olursak bütün aslında görüntü kümesindeki elemanlar 2 ile çarpılacak arkadaşlar. Peki görüntü kümesine şöyle bir bakalım arkadaşlar. Nereye denk geliyor değil mi? Mesela bakın şurada görüntü kümesi bir 2 elemanı var değil mi? Şöyle ifade edelim arkadaşlar. Burada mesela ne var? Burada da eksi 2 var. Doğru mu? Yani bu fonksiyonumuz eksi 2 ile 2 aralığındaki bütün değerleri alabilmekte. O zaman ben ne yapacağım? Bunları bakın şuradaki şu 2 katsayısıyla genişletecek olursam artık buraya 2 yazmayacağım. Doğru mu? Burası güncellenecek, 4 olacak. Eksi 2'de bakın 2 ile çarpalım. Burası artık ne olacak? Eksi 4 olarak karşıma çıkacak. Arkadaşlar x'lerle alakalı bir durum değişikliği söz konusu olmayacaktır. O yüzden bakın bunu sağlayan böyle fonksiyonu hani arayacak olursak tabi şurada bakın x'ler değişmiş. Bu olamaz arkadaşlar. Bunu geçelim. Doğru mu? Eksi 4'e 4 olana bakacağız. Doğru mu? Bakın x'ler şu an burada eksi 3'e 2. Bakın herhangi bir değişiklik var mı?
Herhangi bir değişiklik şöyle var arkadaşlar değil mi? Bakın yönü değişmiş. Dikkat. Yani bakın şu an burada yön böyle olması gerekirken doğru mu? Burada yönü daha farklı bir şey vermiş. Demek ki bu da olamaz. Doğru mu? Yön de değişmeyecek. X'ler aynı kalacak fakat Y'ler güncellenecek. Onu da sağlayan Ceyhan seçeneği değil mi arkadaşlar? Zaten dikkat edin bakın. A ile arkadaşlar E'nin zaten bir alakası yok. O yüzden cevabımız Ceyhan seçeneği olarak karşımıza çıkmış oluyor. Yani yönünü değiştiremiyoruz arkadaşlar, tamam mı? Yön aynı şekilde kalıyor. Sadece görüntü kümesindeki elemanlar 2 ile çarpımı oluyor. Aslında fonksiyonun boyu uzuyor. Fonksiyonun boyu iki katına çıkıyor. Yorumunda da bakın bulunabiliriz. Geçtik bakalım. Yeni bilgi notumuz var. K sıfırdan farklı ve K reel sayı olmak üzere y eşittir x fonksiyonu grafiğinde tanım kümesinin tüm elemanları K ile bölünürse, bakın arkadaşlar ifade önemli. K ile bölünürse diyor. Dikkat, doğru mu? Ne oluyormuş bakalım? Y eşittir f kx fonksiyonun grafiği elde edilir diyor. Dikkat. Bunu bir örnek üzerinden açıklayayım, tamam mı? Şimdi diyelim ki elimizde arkadaşım y eşittir fx fonksiyonu var, tamam mı? Hatta buraya örnek şeklinde yazayım ben bunu. Tamam mı? Şöyle örnek diyelim canlar. Tamam. Şimdi örnek veriyorum arkadaşlar. F2, hani geçen testte bu örneği vermişim ben, 0 eksi. Şimdi burada hareketle ben diyelim ki y eşittir f2x'i aslında oluşturmaya çalışacağım. Bakalım arkadaşlar buradan harekete karşımıza nasıl bir sonuç çıkacak? Şimdi ben f2'yi bulabilmek için artık yeni fonksiyonu ne yapmam gerekiyor? X gördüğüm yere 1 yazmam gerekiyor. Yani artık yeni fonksiyonun kökümüz ne oldu? Bakın 1 oldu. Daha önce kökümüz neydi? Arkadaşlar 2 idi. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Yani aslında arkadaşlar tanım kümesindeki tüm elemanlar 2'ye bölünmüş oldu. Doğru mu arkadaşlar? Bakın dikkat edin. Fakat ben fonksiyonu arkadaşlar 2 ile çarptım. Bakın dikkat edin. Yani k ile böldük fakat k ile çarptık durumu derken tam olarak bunu kastediyoruz yorumunda bakın bulunabiliriz arkadaşlar. Tamam, hikaye bu şekilde. Geçtik bakalım buradaki sorularımıza. Ne diyor? Aşağıda gerçek sayılarla tanımlı fonksiyonların grafikleri verilmiştir diyor. Verilenlere göre AB çarpımı kaçtır şeklinde bakın bize bir soru sormuş. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak şöyle yorumlayabiliriz bakın sorumuzu. Bir kere şuradaki 12 olayı güncellenmiş. 12 3'e düşmüş. Arkadaşlar şöyle düşünün. 3'ü 12'ye ben bölecek olursam bakın sadeleştirme de tabii ki yapalım canlar. Bu bizi 1 bölü 4'e götürüyor. O yüzden demek ki diyorum ki dışarıdan bir müdahalede bulunmuş ve bu fonksiyon 1 bölü 4'te çarpılmış. Yani özetle A arkadaşım 1 bölü 4 olarak karşıma çıkacak. Peki şöyle düşün. Burası 3 değil. Hani eksi 3 olsaydı sen ne derdin? Dikkat et lütfen. Eksi 3 olsaydı sen derdin ki ya Ümit Hocam 2'ye bölünmüş, doğru mu? Ben de o zaman 2 ile çarpacağım derdim. Fakat dikkat et bak. Burası eksi 3 yerine artı 3 olmuş. O yüzden 2'yi iptal ediyoruz. Buraya eksi 2'yi yazıyoruz, tamam mı? B de eksi 2 olarak bulunabilir arkadaşım. Tamam, bu şekilde yorumlamış olduk. Bunu şöyle de yorumlayabiliriz. Ya hocam şu an eksi 6 bu fonksiyonun kökü. Evet doğru diyorsun arkadaşım. F eksi 6 eşittir 0, doğru mu? Şimdi yeni fonksiyonda bir şeye dikkat edelim. Ben şuraya x gördüğüm yere gittim 3'ü yazdım. Çünkü yeni fonksiyonun kökü artık 3, doğru mu? Şimdi 3b eşittir dedim.
Yine şuradaki kökü vermesi gerekiyor bize. Bak alternatif bir çözüm olsun. Dikkat, bu çözüm de güzel çünkü. B beni nereye götürdü? Eksi 2'ye götürdü. Yani bu şekilde de B'nin eksi 2'ye eşit olduğunu gayet arkadaşım bulabiliyoruz. Tamam. Bunların çarpımı isteniyor arkadaşlar. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım madem. Eksi 1 bölü 2 cevabına kısacası canlar gitmiş olalım. Cevabımız Bursa seçeneği olarak karşımıza çıkmış oldu bakın. Dikkat. Geldik dördüncü sorumuza. A ve B şeklinde iki tane arkadaşlar bize burada reel sayı vermiş. Diyor ki A, B birer gerçek sayı olmak üzere aşağıdaki dik koordinat düzleminde y eşittir fx, y eşittir a çarpı fx ve y eşittir b çarpı x fonksiyon grafikleri verilmiştir. Olduğuna göre diyor b bölü a oranı kaçtır? Şimdi şöyle yapalım canlar bunu da. Öncelikli olarak bakın dikkat edin. B birden büyük olduğu için ne yapacak arkadaşlar? Görüntü kümesindeki elemanları daha da büyütecek. Yani fonksiyonun boyunu uzatacak. Buradaki a ise bakın arkadaşlar dikkat edin, a birden küçük olduğundan dolayı bu sefer görüntü kümesindeki elemanları küçültecek. Çünkü birden küçük demek ne demek? Örnek veriyorum 1 bölü 2, 1 bölü 2 gibi bir sayı. Yani daha da küçültecek aslında fonksiyonun boyunu desek yeridir. O zaman şöyle bir geçiş yapalım bakın arkadaşlar. Dikkat edin lütfen. Ben f fonksiyonunu arkadaşlar şu kırmızıya çizilen gibi alayım. Doğru mu? Bakın şu an burası üçgen ne olmuş? 6'ya yükselmiş bakın en büyük aldığı buradaki şu bölgedeki arkadaşlar değer, doğru mu? O zaman diyorum ki 3'ten 6'ya kaçla çarpılmış bu? 2 ile çarpmış. Yani o yüzden zaten 2 ile çarpılması demek B'nin 2'ye eşit olduğu anlamına geliyor. Doğru mu? Bir de dikkat edin arkadaşlar, üçgen değerimiz nereye düşmüş bakın 1'e düşmüş. Yani 3'ü 1'e ben nasıl dönüştürebilirim? Tabii ki 3'e bölerek veya 1 bölü 3 ile çarparak, bakın dikkat kafanız karışmasın. O zaman A gördüğüm yere de 1 bölü 3 yazmış oldum kısacası arkadaşlar. Gerçekten de 3 değerini 1 bölü 3 ile çarparsak, yani hikaye şu: 3 çarpı 1 bölü 3 eşittir 1 geliyor. Doğru mu arkadaşlar? Yani şuradaki 1'i bakın sağlatmış olduk. O yüzden arkadaşlar cevabımızı bulalım. 2 bölü canlar 1 bölü 3 şeklinde olayı yorumladık. Ters çevirip çarpmış olduk. Cevabımız kısacası Edirne seçeneği olarak karşımıza çıkmış oldu denebilir. Geçtik buradan hareketle 5. sorumuza. F fonksiyonu eksi 3'e 5 kapalı reel sayıları tanımlı bir fonksiyon olmak üzere biçimde tanımlanıyormuş. Buna göre g fonksiyonu tanım kümesi bulunan tam sayıların toplamı kaçtır? Arkadaşlar bir kere bakın f için konuşuyorum, tamam mı? Dikkat, bu geçiş önemli. F fonksiyonunda şuradaki x'lerin aslında bana aralığını vermiş. Yani bu şu anlama geliyor. F'in parantez içerisi. Bak dikkat et. F'in parantez içi. Yani x'ler eksi 3 ila, doğru mu? Dikkat et lütfen. Aslında 5 kapalı aralığında olması gerekiyor. Şu an f'in parantez içi güncellenmiş, tamam mı? Hiç kafanı karıştırmıyor. Şöyle basit sade bir çözüm yapmaya çalışalım. Şurası 2x eksi 1'i temsil ediyor. O zaman aynı bakış açısıyla bak ben yine diyeceğim ki bu 5'ten küçük eşittir. Aynı zamanda Eksi 3'ten de tabii ki büyük eşittir. Ne yapalım arkadaşım? Burada x'lere ulaşalım. Çünkü neden x'lere ulaşıyorum? G fonksiyonunun tanım kümesi derken gx'teki x'lerden bahsediyor. Bak dikkat et. O zaman bildiğin her tarafa 1 ekliyorsun. Şöyle birlere tek tek arkadaşım ekleyelim. Ne geldi? Eksi 2 oldu. Küçük eşittir 2x oldu. Burası da bize 6'yı verdi. İse buradan hareketle her tarafı da 2'ye bölelim arkadaşım. Doğru mu? Şöyle yine ben kalemin rengiyle oynayayım. 2'ye böldüm. Tamam mı? 2'ye böldüm. İşte 2'ye böldüm. Ne yaptı burası? Eksi 1 yaptı. İşte x yaptı zaten burası. Burası otomatikmen 3 olarak karşıma çıktı. Tanım kümesinde bulunan tam sayıların toplamı diyor. O zaman toplayalım madem. Eksi 1 artı 0 var. Dikkat es geçmeyelim. 1 var. 2 var ve 3 var. Yani 0 sonucu değiştirmeyecek de doğru yapalım arkadaşlar. Şurası bakın zaten gitti. Toplam işlemi yapmam doğru. Şurası kaldı elimde. O zaman cevabımız neymiş arkadaşım? 5 olarak değil mi? Bulunmuş oldu. 5. soru da böyleydi. Geçtik 6 numaraya. Aşağıdakilerden hangileri yanlıştır şeklinde hangisi demek istemiş arkadaşlar. Onu düzeltelim. Hangisi yanlış şeklinde bir sorumuz var. A şıkkında fx eşittir x artı fonksiyonu her x elemanı reel sayı için artan oluyor. Arkadaşlar doğru. Neden? Bakın biz bunu nasıl çiziyorduk? Şöyle hemen çizelim bakın arkadaşlar. İşte y ekseni doğru mu? X ekseni doğru mu? Şöyle çizelim. Fx eşittir x artı 1 diyor. Doğru mu arkadaşlar? Ekstradan bakın şöyle bir geçiş yapalım. Ben bunu hani y'ye eşitliyordum. Doğru mu? X gördüğüm yere 0 yazdım. Y'yi 1'de kesti. Y gördüğüm yere hani 0 yazdım. X'i eksi 1'de kesti. Yani şöyle kabataslak çizecek olursam şu mu? Doğru mu? Bak şurası eksi 1 iken burası 1 şeklinde karşıma çıkıyor. Yani gerçekten fonksiyonum artan değil mi? Yokuş yukarı giden bir fonksiyondan bahsediyoruz. Şuraları hatta çizelim arkadaşlar. X ekseni, y ekseni şeklinde. Tamam. Fark etmiyor. Çizmesek de olur da gençler. Yani artandır olayı doğru kesinlikle. B ile devam edelim. Fx eşittir x küp fonksiyonu her x elemanı reel sayı için artandır. Arkadaşlar şöyle düşünün. X küpün grafiğini bakın burada bilmemize fayda var. Yine şöyle y ve x eksenleri bir çizelim. Tamam. Şu şekilde. Arkadaşlar şuradan geldik. Şöyle aslında yılan gibi kıvrılan ve şöyle giden bir fonksiyondan bahsediyoruz. Gerçekten de tüm x değerleri için artıyor değil mi? Bu fonksiyonu bilelim arkadaşlar. Önemli. Bu türevde ve integralde bayağı karşımıza çıkıyor. Gerçekten bu da artan. İşaretledik. Geçtik bu arada. Fx eşittir eksi x fonksiyonu her x elemanı reel sayı için azalandır. Bunu da şöyle çizelim arkadaşım o zaman. Renkte oynayalım. Olur mu? Şöyle yapalım. İkinci açıortay doğrusu bu. Doğru mu? Şöyle çizdim bak. Aynı grafik üzerinden gösterebiliriz. İsmi neydi bunun? Y eşittir eksi x. Doğru mu? Dikkat. Gerçekten de yokuş aşağı gidiyor değil mi? Yani şöyle x değerleri artarken y değerleri ne oluyor? Azalıyor. O zaman azalanlar ifadesi de gerçekten doğru. Şuna baktık. Fonksiyon grafiği ile fonksiyon grafiği y eşittir x doğrusuna göre simetrik. Şimdi y eşittir x doğrusuna göre simetrik olan iki fonksiyon neydi arkadaşım? Biri diğerinin tersiydi. Dikkat. O zaman şöyle yapıyorduk değil mi? Şunla Şunun yerlerini değiştiriyor. Eksi çarpı yerlerini değiştiriyor. Yani bak burası 4 oldu. Burası eksi 2 oldu. Bu da gerçekten doğru. Edirne'ye bakalım. Fx eşittir x kare fonksiyonu her x elemanı reel sayısı için artandır. Arkadaşlar bu yanlış bir ifade. Neden? Çünkü bakın fx eşittir x kare normalde şöyle çiziliyor. Doğru mu arkadaşlar? Belli noktaya kadar dikkat edelim. Belli noktaya kadar arkadaşlar bu azalandır. Şöyle tepe noktasına kadar hatta şu şekilde bunu anlatmıştık bakın diğer videolarda. Şu kısma kadar diyeyim arkadaşlar. Daha sonra rengi değiştirelim yine. Arkadaşlar şuradan sonra şu kısımdan bahsedelim bakın canlar. Şu şekilde doğru mu? Şu kısımda da ne oluyor arkadaşlar? Bakın artan oluyor. Dikkat, doğru mu? Yani kısacası bu fonksiyon arkadaşlar her tarafta artandır diyemeyeceğimizden dolayı cevabımız Edirne seçeneği olarak bulunmuş oldu. Peki geçtik bakalım 7. sorumuza. F doğrusal fonksiyon olmak üzere f bileşke fx fonksiyon grafiği aşağıda dik koordinat düzlemi verilmiştir diyor. Buna göre f2 değeri kaçtır şeklinde bize bir soru sormuş. Öncelikli olarak arkadaşlar doğrusal fonksiyon dediğinden dolayı bakın şu yorum geçişi bizim için önemli. Bir kere arkadaşım fx fonksiyonu ax artı b tipinde bir fonksiyon. Doğru mu? Bu bir. Şimdi peki bana verilen f bileşke f'i nasıl bulabilirim? Öncelikli olarak eğimi bulalım. Bak şimdi dikkat et. Şu kısım burası 4 birim. Burası 4 birim. Karşı bölü komşudan bir kere bunun eğimi şöyle m diyeyim. Bak arkadaşım dikkat et 1 eşit. Peki şurada y ekseni kestiği nokta bize neyi veriyordu? Bak şimdi dikkat et. Ben şöyle düşündüm aslında. F bileşke fx'e kafan karışmasın şöyle yazacağım. Mx artı n şeklinde yazacağım. M zaten 1. X gördüğüm yere 0 yazdım. 0 beni nereye götürmekte? Dikkat et 0 beni 4'e götürmekte. Tamam. O zaman 0 yazdım bak burası gideceği için burası 4 oldu. Yani ise diyorum fonksiyonum neymiş arkadaşım? X artı 4'müş. Şimdi kalemin rengini değiştirelim arkadaşlar isterseniz. F bileşke fx'ten kastım ne olacak? Fx'i ax artı b olacak şekilde yazmıştım. Şimdi ben burayı açayım. A parantezinde ne gelecek? Ax artı b gelecek. Yanında da bir tane daha b söz konusu. Şöyle a'yı şuraya ve şuraya dağıtalım. Ne geldi burası? Şöyle düzgün yazalım arkadaşlar. A kare x geldi. Yanında AB ifadesi var. Onun da yanında bir tane daha B var. Eşitliğin diğer tarafı neymiş? Hemen dikkat ediyorsun. X artı 4'müş. Bildiğiniz polinom eşitliği yapacağız arkadaşlar. X'in katsayısı burada 1. Bakın. Değil mi? X demek şurada gizli bir 1 var olduğu anlamına geliyor. Bak onu da ben sana istersen şöyle göstereyim. Şurada gizli 1 var. Doğru mu? O zaman diyorum ki şuradaki a kareye git 1'e eşitle. A buradan hareketle ne gelir? 1 de gelebilir. Çizik attım. Aynı a değeri dikkat et lütfen eksi 1 de gelir. Şimdi a eksi 1 olamaz. Neden biliyor musun? Bak sen şuradaki a görüm yere eksi 1 yazarsan Eksi b artı b'den burası sıfırlandı. Peki 0 buradaki sabit terim olan 4'e eşit mi? Hayır, eşit falan değil. O yüzden burası gitti. A demek ki 1'e eşit olmak zorunda. A gördüğüm yere şimdi eksi 1 değil. O zaman 1 yazayım. B artı B'den ne oldu sol tarafta sabit terim 2B oldu. Sağ tarafta 4'e eşit. B buradan hareketle neymiş arkadaşım? 2'ymiş. Kısacası bundan kaynaklı ise diyorum bak şuradan devam edeyim. Benim fonksiyonum neydi arkadaşım? Dikkat et, ax artı b'di. Ben a gördüğüm yere 1'i, b gördüğüm yere 2'yi yazdım. Yani 1 çarpı dolayısıyla x geldi artı 2 oldu. F2 istendiğinden dolayı ben burada 2, burada 2 yazabilirim gayet. 2 artı 2'den cevabı an itibariyle bulmuş bulunuyoruz değerli arkadaşlar. Cevabımız Denizli seçeneği. Gayet keyifli bir soru. ÖSYM tarzı bir soru bakın arkadaşlar. Dikkat. Geldik 8 numaraya. Aşağıda diyor eksi 2'ye 4 kapalı aralığından reel sayı olmak üzere. Arkadaşlar şurası önemli bakın. Dikkat, tamam mı? Şu kısımdan bahsedeceğiz. Şu aralık bizim için bayağı önemli. Şöyle çok pardon canlar. Şu kısım bakın arkadaşlar. Buraya dikkat çekelim, tamam mı? Önemli burası. Eksi 2'ye 4 kapalı aralığı derken neyden bahsediyor arkadaşım? Dikkat. Onu şöyle ben ele almaya çalışayım. Şimdi x'ler eksi 2'den gerçekten 4'e gidiyor. Fx eşit x kare fonksiyonuymuş. Buna göre ifadenin hangileri doğrudur? Şimdi değerli arkadaşlar olayı şöyle yorumlayalım. Fx çift fonksiyondur diyor. Bir kere çift fonksiyon olamaz. Neden biliyor musun? Bak çünkü şu aralıktaki sınırların simetrik olması gerekiyordu. Yani örnek veriyorum. Eksi 2, 2 gibi bir şey olması gerekiyordu değil mi? Bak böyle bir şey yok şu an. Dikkat. Neden böyle bir şey bizi kurtarmıyor? Bunu da bir açalım. Şöyle ki mesela çift fonksiyona genel mantık şuydu ya. F eksi x eşittir fx. Sen şu an x gördüğün yere 4 yazdın diyelim. Eksi 4 var mı? Yok. Doğru mu? O yüzden aslında eksi 4'ün de var olması gerekiyor. 4 var olduğundan dolayı. Ya da şöyle düşünelim. Y eksene göre simetrik değil şekil. Halbuki çift fonksiyonlar y eksene göre simetrik değil mi? Bak daha pratiği de varmış. O zaman birinci öncül yanlış bir ifade. Dikkat. Fx artan fonksiyonu hayır yanlış. Burada azalan sıfıra gelinceye kadar azalan sıfıra dahil sıfırdan sonra artan şekilde bak yoluna devam ediyor. Bu da yanlış. 3'e bakalım. F2x eksi 3 fonksiyonun tanım kümesi eksi 3'e 6'dır. Arkadaşlar ne yapmış bakın. Dikkat edin lütfen. Hani şurayı 2 bölü 3'te çarpmış. Doğru mu arkadaşlar? Dikkat edin. O zaman biz ne yapıyorduk canlar? Biz tam aksine bakın. Eksi 2'yi de 4'ü de yani şuradaki tanım kümesindeki elemanları 2 bölü 3'e çarpmıyorduk. Bakın 2 bölü 3'e bölüyorduk. Yani şöyle düşünün. Eksi 2 böldüm 2 bölü 3'e. Ne yaptı burası? Eksi 3 yaptı. 4'ü yine böldüm. Nereye? 2 bölü 3'e. Bu da beni nereye götürdü? 6'ya götürdü. Eksi 3'e 6 zaten doğru değil mi arkadaşım? Her halükarda. Kısacası cevabımız Ceyhan seçeneği olarak karşımıza çıkmış oluyor arkadaşım.
Evet arkadaşlar, geldik 9. sorumuza. 9. soruda bize bakın ne verdiğine dikkat edelim. Fx'i ve f3x fonksiyonlarına vermiş. F3x fonksiyonunun fx'e göre değişimi neydi? Bakın dikkat edin. X'i 3 ile çarptığından dolayı aslında tanım kümesini ne yapacağız arkadaşlar? Biz 3'e böleceğiz. Tanım kümesinin genişliğine. Bakın dikkat. Bu da şu anlama geliyor arkadaşlar. Misal buranın genişliği örnek veriyorum 3n ise şuradaki şu genişliğimiz n olacak. Doğru mu? Kısacası bakın ben şu noktayı n apsisi olarak alırsam şu noktayı 3n apsisi nokta olarak almam gerekiyor. Bana şu bilgileri vermiş. AB bak 2 olarak bulunuyor. AB bölü 2 1 olduğundan OC de 6 olarak bulunmuş oldu. O zaman ben AB mesafesini bulabilirim. Bak tamamından n'i çıkardım. Yani 3n eksi n. Dolayısıyla arkadaşım 2n eşittir 2'den, doğru mu? N'in sayısı 1 olarak bulmuş oldum ben. Doğru mu? Şimdi OC uzunluğu 6 olduğu için burası zaten 6 olacak. Peki ya Ümit Hocam fx hangisi? Fx daraltılmamış hali. Doğru mu? Yani fx'i veren aslında fonksiyon an itibariyle şu kırmızı ile çizilen. Tamam, dikkat et. Ben de o zaman bunu şöyle bir yorumlayayım arkadaşlar size için. Şurada bakın bir daha şöyle çizelim. Y ekseni ve x ekseni söz konusu arkadaşlar. Şöyle yapalım. Aslında fx fonksiyonu şöyle kabataslak çizebiliriz. Şurası neydi arkadaşlar? Dikkat edin. 3'tü. Doğru mu? Burası neydi? 6'ydı. 3'ü nasıl buldum? N görüm yere 1 yazdım değil mi? Bak burası 3 oldu. Dikkat. Şimdi ben fx fonksiyonunu burada yorumlarken nasıl yapacağım aslında? Dikkat et arkadaşım. Bunun bir kere eğimi. Bak şu dar açının eğimi 6 bölü 3'ten kenara yazayım. 2. Fakat bu fonksiyon sola yatık olduğundan dolayı yani bak şu geniş açının tanjantına bakmam gerekiyor. Bunu eksiyle çarptım. Yani x'in katsayısı bana fonksiyon eğimini vereceğinden dolayı eksi 2x olarak bu yazılabilir. Eksi artı diyorum. X görünüm yerine 0 yazarsam bana 6'yı vermesi gerekiyor. O yüzden buraya da 6'yı yazdım arkadaşım. Gerçekten x görünümü 0 yazdığımda y ekseni kestiği noktayı bu bize vermiş oldu. Bana bir bilgi daha vermiş. Fk eşittir 12 bilgisi. O zaman diyorum ki bak x görünüm yerleri k yazayım arkadaşım. Fk eşittir. Ne geldi? Eksi 2k artı 6 geldi. Neye eşitmiş? 12'ye mi eşit? Dolayısıyla şöyle yapalım. Bunu bu tarafa atalım. Bunu karşıya atalım. 2k eşittir eksi 6'dan k ne geldi arkadaşım? Eksi 3 olarak böylelikle bulunmuş oldu. Biz de zaten arkadaşlar k'yı aradığımızdan dolayı soru bitmiştir yorumunu yapabiliriz canlar. Bu test de böylelikle bitmiş oldu. Anlaşılmayan yerler olursa yorumlara bekliyoruz canlar. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle bakalım.